Merhaba, Arçelik ailesinin tasarım ödüllü multifonksiyonel ankastre fırını mutfağınızın şıklığını bir adım öteye taşıyor. 13 fonksiyonu olan elektronik kontrollü bu teknolojik fırınımız 75 litre kullanılabilir iç hacme sahip ve A enerji sınıfında. Dokunmatik kontrol paneli fırınımızın kumanda bölgesi. Burada neler yok ki? İşte kolayca temizlenebilen dokunmatik tuşlar. Otomatik yemek pişirme menüsünden profesyonel aşçıların sizin için hazırladığı 37 farklı pişirme ayarını bulabilirsiniz. Bugün ne pişireceğim diye düşüneceğinize buradan fikir almak çok iyi olmaz mı? Gelin geniş iç hacme sahip fırınımızın içini birlikte inceleyelim. Fırınımız bize aynı anda 5 rafta yemek pişirebilme olanağı sağlıyor. Yani tek seferde 100 tane kurabiye bile pişirebilmeniz mümkün. Ayrıca dilerseniz kalabalık bir yemek için menünüze büyük bir hindi ekleyebilirsiniz. Çünkü fırınınızın geniş hacminde kolaylıkla pişirebileceksiniz. Diyelim tavuk ya da et pişireceksiniz. Pişti mi diye sürekli kontrol etmenize, yemeğinizi sık sık evirip çevirmenize artık gerek yok. Çünkü fırınımızda bu sıkıntınızı giderecek harika bir sistem var. Et termometresi. Et termometresinin ucunu fırına takın ve diğer ucunu etin içine saplayın. Sonrasında etinizin nasıl pişmesini istiyorsanız dilediğiniz dereceyi buradan ayarlayın. Termometre etinizin istenilen sıcaklığa ulaştığını algılar, ardından fırın otomatik olarak kapanır. Size de tam istediğiniz gibi pişmiş etinizi afiyetle yemek kalır. Gelelim teleskobik ray sistemine. Nasıl da kolaylıkla kullanıldığına bakın. Bu sayede fırının sıcaklığından etkilenmeden tepsileri ve tel ızgaraları kolayca yerleştirebilir veya çıkarabilirsiniz. Ayrıca fırının içine kadar uzanmak zorunda kalmaz, belinizi de zorlamazsınız. Nano kaplama teknolojisi sayesinde de fırınınızın iç kapağı kolayca temizlenebilecek. Fırınımızın tasarımındaki ince detaylardan biri de Auto Soft Close kapak sistemi. O denli hassas ayarlanmıştır ki fırın kapağımızın her zaman çarpmadan yavaşça kapanmasını sağlar. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.